Mimarlık öğrencilerinin eşyaları var. Bakın minik minikler ve çok tatlılar. Minik insanlar. Bakın mayolu mayolu böyle deniz için. Bak bunlarla şeye şekil verebilirsin. Ee, evet.
Kirli mi?
Kalem kutu almayacağım çünkü kalem kutumu seviyorum. İspe'ye çok benziyorlar değil mi? Ne kadarmış? yetmiş sekiz lira. Setler çok güzel. Şunu mu alayım, açık kırmızı? Herkese tekrardan merhaba. Şimdi biz alışverişimizi yaptık. Umarım sesim geliyordur. Şimdi ise gidiyoruz. Ee, geçen sene ben telefonla çekim yapıyordum. Çünkü kameram yoktu ve e, oradaki çalışanlar hiçbir şey dememişti. Yani çekim yaptığımın bile farkında değillerdi. Bu sene kamerayla çektiğim için hemen burada çekim yapamazsınız dediler. <laughs> Yani gerçekten sanarsın çok büyük bir şey.
Dedi ki yap dedi çekimi, sonrasında da şey fiyatlarını gösterme dedi. Sanki eve gittiğimizde söylemeyeceğiz fiyatlarını.
Yani çok fazla çekim yapmadım. Zaten evde göreceksiniz. Fiyatlarını da göreceksiniz. Aldığım şeyleri de göreceksiniz. Bu şekildeydi. Çok fazla çekim yapmadım. Eve gittiğimde sizlere göstereceğim. Herkese merhaba. Şimdi babamların ofisine uğrayıp çantamı aldık. Oraya sipariş etmiştik ve bir günde geldi. Dün sipariş ettik. Bugün geldi. Aşırı mutluyum. Eve merak ediyorum. Hemen eve gidip açmak istiyorum. Şimdi eve gidiyoruz. Metro bekliyoruz. Umarım duyuyorsunuzdur.
Eskiden bayağı bir alışveriş yapardık ama.
Evet. Hadi bay bay, metro geliyor zaten.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal Karahan. Bugün sizlere okul alışverişimi paylaşacağım. Ee, geçen sene sizlere okul alışverişime gittiğimde de çekmiştim. Fakat o zamanlar benim kameram yoktu ve telefonla çektiğim için hiçbir şekilde fark edilmemişti. Bu sene kameram ile çektiğim için çekim yasak dediler ve fark ettiler. Bu yüzden ben de çok bir şey çekemedim. Ama yani bence çekimin yasak olması çok saçma bir şey. Bize nedeninin fiyatlarının gösterilmesinin istenmemesi dediler ama fiyatını sonuçta eve gelip de söyleyebilirim ki söyleyeceğim. Ee, şimdi sizlere hemen aldıklarımı göstereyim. Bu arada çok bir şey almadım çünkü yani nedenini bilmediğim bir şekilde sınıf atladıkça çok daha az şeyler almaya başlıyorum. Bu şekilde Hakikat Kırtasiye'den alışverişimi yaptım. Ben genelde Hakikat Kırtasiye'den yapıyorum çünkü aradığınız her şeyi bulabilirsiniz orada. Şişe kalmış. Ayrıca bir tane de çanta aldım. Ee, geçen sene ortaokulda almadım, lisede alırım diye. Bu yüzden çok heyecanlıyım. İstiyorsanız başlayalım. Bu arada ablamınkileri de göstereceğim. Çünkü sadece kendiminkileri gösterirsem video aşırı kısa olur. İlk önce şu şekilde... Abla odaklıyor mu? İlk önce şu şekilde Artline'ın sıfır dört uçlu çizim kalemini aldım.
Şu anda odaklamıyor. Odakladı.
Bu gerçekten çok güzel bir kalem. Bu sıfır dört on iki buçuk liraydı. Onun dışında Stabilo Boss bir tane bu şekilde fosforlu kalem aldım. Bunları gerçekten çok seviyorum. Bunun fiyatı da on beş liraydı. Aslında mor rengini de alacaktım. Sonrasında Faber-Castell'in pembemsi bir rengi olduğu için mor rengi bıraktım. Onun dışında şu şekilde bir post-it aldım. Post-itleri de yine çok kullanıyorum. Ee, aslında vardı ama az kalmıştı. Bu yüzden tekrar alayım dedim. Bunun fiyatı da on T L'ydi. Onun dışında şu şekilde Pensan, Pensan markasının bir siyah kalemini aldım. Bunun da fiyatı iki buçuk liraydı. Şu şekilde Stabilo'nun kalın uçlu bir kalemini aldım. Şaka.
Yazmıyor mu?
Kullanılmış. Olarak da kendime...
Kaç liraydı o Stabilo?
Ha, Stabilo'ydu. Stabilo da kaç liraydı?
on beş falan mı acaba?
Evet, o civarlarda bir şeylerdi. Onu tam olarak hatırlamıyoruz. Ve kendime bir sketchbook aldım. Ben eskiden bayağı bir çizim yapıyordum arkadaşlar sekizinci sınıfın öncesinde. Fakat araya sekizinci sınıf gelince ben resim yapmayı bıraktım. E, hatta böyle yılda bir iki kere falan çizmeye başladım. E, fakat bu sıralar biraz daha resim çizmek istediğim için kendime tekrardan bir sketchbook aldım. Bunun da fiyatı, fiyatı otuz altı T L, ay konuşamadım. otuz altı T L idi. A beş boyutunda elli yaprak. Kapağı çok hoşuma gitti. İçi de bu şekilde.
Bu arada defter almadım çünkü evde olan defterlerimi kullanacağım. Benim aldıklarım bu şekildeydi. Şimdi ablamın aldıklarına geçelim. Bu şekilde kendine iki tane sıfır yedi Faber-Castell'in ucunu aldı. Tanesi dört buçuk lira. Yine Penson markasının mavi, siyah ve kırmızı kalemlerini aldı. Bunların da tanesi iki buçuk lira. Oraya gittiğimizde ablamın da çizim, e, sevgisi tuttu ve o da kendine çizim eşyaları aldı. Bu şekilde bir sketchbook aldı kendine. A beş boyutunda yüz elli gram ve elli yaprak. Bu da sanırım otuz dokuz T L. E, bu şekilde bir de, e, kalem aldı. Bunlar Faber-Castell kutusunda ama markası Faber-Castell değil. yedi tane şu şekilde, e, farklı markaların kalemlerini aldı. Bunlar böyle kuru boyalar. Bunların da tanesi on T L'ydi. Şu şekilde kırmızı, e, açık yeşil, koyu yeşil, mor, turuncu, sarı ve kahverengi. Toplam bunlar yetmiş lira yani. Hakikat Kırtasiye'den aldıklarımız bu şekildeydi. Şimdi gelelim çantama. Çantamı ben N on bir'den aldım. Normalde İspek marka almayı düşünüyordum. Hatta K R Akademi'ye de bir video çekmiştim. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. K R Akademi altı yedi sekiz kanalında. Ee, sizlerle birlikte okul alışveriş listemizi oluşturmuştuk. Ee, oraya da İspek çanta eklemiştim. Fakat sonra ben araştırdıktan sonra İspek değil Vans marka aldım. Fakat renkleri yine aynı. İlk önce şu şekilde bir paket çıktı. Bay Karan çanta sizin için, size özel. Bakalım içinde ne var. Çok güzel. Bu arada çantanın fiyatı altı yüz T L'ydi. Şu şekilde bir tane minik kalem çıktı. Fosforlu pembe renk. Bu arada aldığım çantanın linkini de aşağıya koyarım siz de almak isterseniz diye.
Üç tane kalmıştı.
Aa evet, son üç tane kaldı. Yani sto-, şu an iki tane kaldı.
Bir de çok hızlı.
Ha, bu arada ben, e, bugün günlerden salı, ben bunu dün yani pazartesi günü sipariş ettim. Bir günde geldi. Bu şekilde de şekerler geldi. Çantayı inceleyelim. Çantanın üstünde şu şekilde Vans detayı var. Bu gerçekten bence çok güzel bir detay. Ee, ve rengine ben bayıldım. Zaten İspek marka alsaydım yine aynı rengi alacaktım. Şu şekilde minik bir gözü var.
<clears throat> Çok güzel. Minik gözün içinde de göz var ve ben bunu ilk defa gördüm. Şu an size gösteremeyeceğim ama ben sonrasında yakın çekim yapıp buralara koyarım. Bu şekilde fermuarlı bölüm. E, minik minik böyle bir bölüm var. Onun dışında bir de şöyle kocaman bölüm var. Bir de fermuarın, fermuarın içindeki büyük kendi yeri var. Burada bilgisayar koyma yeri var. Onun dışında hiçbir şekilde içinde fermuar bölümü bulunmuyor büyük kısmın. Şu şekilde arkası siyah, önü mint yeşili. Boyu da bence yeterli bir boy. Bu şekilde. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Maalesef ki çok fazla alışveriş yapmadık. Ama yani maalesef ki dememe de aslında çok bir gerek yok. Çünkü gerekli olan şeyleri aldım. Gereksiz olan şeyleri alıp da kullanmamazlık yapmam tabii ki de. Eğer isterseniz çantamda ne var videosu da çekebilirim. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.